Bir kişinin Tanrı'ya olan tutkusu ve duaları tüm dünyaya yayılabilir ve yine tüm dünyayı etkileyebilir mi? Bir kişi binlerce kişinin Tanrı'ya dönmesine vesile olabilir mi? Bugün sizlere Galler'de başlayan ve tüm dünyayı etkileyen büyük bir uyanıştan bahsedeceğim. Bu olağanüstü hareketin arkasındaki isim Evan Roberts. Evan Roberts bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında İngiltere'nin Galler bölgesinde fakir bir maden işçisi ailesinde dünyaya geldi. Hayatına zorlu şartlar altında başladı. O dönemde Galler kömür madenleriyle ünlüydü ve çocuklar bile erken yaşta, küçük yaşta madenlerde çalışmaya başlardı. Evan da daha on iki yaşındayken yerin metrelerce altındaki bu madenlerden birinde çalışmaya başladı. Eğitim alma fırsatı olmadı ama onun için gerçek bilgi madenin karanlığında değildi ama kutsal kitabın ışığında saklıydı. Onun en büyük tutkusu Tanrı'nın sözlerini öğrenmekti ve okul hayatı olmadı ama kutsal kitap onun öğretmeni oldu. Günde birkaç saat okumak onun için bir alışkanlıktan öte artık bir yaşam biçimiydi. Madende öğle molalarında, vardiyalar arasında bile eline her geçen her fırsatta kutsal kitabını açar ve Tanrı'nın sözleriyle vakit geçirirdi. Diğer işçiler ona şaşkınlıkla baksa da o bildiği yoldan asla dönmüyordu. Ve Evan yalnızca okumakla da kalmıyor, öğrendiklerini etrafında paylaşıyordu. Genç yaşına rağmen Tanrı'ya olan sevgisi öylesine büyüktü ki çevresindekiler bu tutkuyu hemen fark edebiliyorlardı. Ve o başkalarına Tanrı'nın sevgisini anlatmaktan çekinmiyor, bundan büyük bir keyif alıyordu. Çok cesur ve Rabbi seven bir gençti. Evan Roberts'ın yaşamında en belirgin özelliklerinden biri de dua hayatıydı. O sadece dua eden biri değildi aslında ama dua sanki onun nefesi gibiydi. Yani bir günün büyük bir kısmını Tanrı ile konuşarak geçirirdi. Bazen öyle büyük bir tutkuyla dua ederdi ki çevresindekiler ona baktığında onun aklını kaçırdığını düşünmeye başlamışlardı. Yani sanki kendisinde bir gariplik varmış gibi hissediyorlardı. Hatta ailesi bile onun, yani çok dindar olmalarına rağmen onun bu kadar yoğun bir şekilde dua etmesinden, kendisini bu kadar duaya adamasından endişelendiler.
Bir gün ailesi hatta bunun için onu doktora götürdü ve doktor Evan'ı dikkatlice inceledikten sonra bu genç aşırı dindar, sürekli dua ediyor, bu onun için sağlıklı değil dedi. Ama doktorun bu teşhisi Evan için yani hiç önemli değildi. O Tanrı'ya olan derin bağlılığından ve dua hayatından asla vazgeçmeyecekti. Bir gün Evan kilisede dua ederken hatta o kadar yoğun bir ruhsal deneyim yaşadı ki sanki dünya gözlerinin önünden silinmişti. Ve o anı anlatırken, kendisinden bahsederken şöyle söylüyordu: Tanrı'nın varlığı beni tamamen kuşattı ve ben her şeyi unuttum. Sanki sonsuzlukta bir anlığına onunla buluştum. Evet, bu tür derin ruhsal deneyimler onun hayatında sıkça tekrar eden olaylar haline gelmişti. Düşünün yani sizin kilisenizde bugün böyle birisi olsa nasıl bir tepki verirdiniz? Belki de böyle bir kişiyi ciddiye almazdık. Yani garip birisi diye nitelendirirdik. Hatta belki biraz yani böyle bir kişiye kuşkuyla bakardık ve yani ciddiye almazdık belki böyle birisini ama Tanrı onu ciddiye aldı ve onu tarihin en büyük ruhsal uyanışlarından birinin öncüsü haline dönüştürdü. E, Galler uyanışının doğuşunda e, Evan Roberts'ı güçle kullandı. Evan Roberts bin dokuz yüz dört yılında daha yirmi altı yaşındayken Tanrı'nın bu, bu çağrısını hissetmeye başladı. Bir gece kalbinde büyük bir ağırlık oluştu. Çünkü Tanrı onun yüreğine Galler'deki insanların ruhsal durumu için bir yük koymaya başladı. Tanrı ona Galler'de büyük bir uyanışın başlayacağını söyledi. Bunun için de onu kullanacağını söyledi. Evan da bu çağrıya yanıt verdi ve bu konuda dua etmeye başladı. Evan harekete geçti ve ilk olarak birkaç arkadaşıyla küçük bir dua grubu kurdu. Bu duaların etkisi kısa sürede görülmeye başladı. İnsanlar akın akın kiliseye gelmeye ve onun bu du-, dua grubuna katılmaya başladılar. Kutsal ruh aralarında güçlü bir şekilde çalışıyordu. Kalabalıklar tövbe ediyorlardı. Dua grubunun ünü hızla yayıldı ve ülkenin her yerinden insanlar buraya dolmaya başladılar ve onlar da Tanrı'nın bereketini deneyim ettiler. Birçok kişi kurtuldu bu zamanda. Evan Roberts Tanrı'ya şöyle bir dua etmişti. Bir yılda bir yüz bin kişinin Rab'be gelmesi için dua etti. Tanrı da onu cevaplandırdı ve altı ayda yüz bin kişi Rab'be geldi. Bu şekilde Galler'de hayat birdenbire hızlı bir şekilde değişti. Bu küçük dua grubunun etkisiyle. Bütün toplum adeta alt üst oldu. Bu sanki bizim tıpkı elçilerin işlerinde gördüğümüz e, şey gibi, yani, e, inanılmaz bir şekilde toplumda değişiklik oluyordu. Biliyorsunuz o zaman da ilk imanlılara dünyayı alt üst eden adamlar deniliyordu. İşte tüm Galler de bu şekilde, tıpkı ilk kilise, kilisenin yaptığı gibi Galler de bu şekilde alt üst olmuştu ve bu sadece bir adamın yüreğindeki tutkuyla başlamıştı. Dualarıyla başlamıştı bu duaların sonucunda. Tüm kasabada birdenbire büyük bir Rab korkusu oluşmaya başladı. İnsanlar içki içmeyi bıraktılar, bağımlılıklarından özgür oldular. İşte içki içenler evlerinden çıkmaya korkuyorlardı, özellikle alkolik olanlar ve meyhane sahipleri dükkanlarını açmaya çekiniyordu. Birçok meyha-, meyhaneler bu sebeple kapandı o zaman da. İnsanlar, e, dünyasal zevk olarak gördükleri futbolu bile, bile bırakıyorlardı. Biliyorsunuz İngiltere'de bunlar önemli şeyler. E, o, o civarlarda. Bir kasabadaki yerel futbol kulübü seyirci kalmaması nedeniyle maçlarını iptal etmek zorunda kaldılar. Ve bunun yerine sokaklar, işte bu şeyler yerine Tanrı'ya şükreden ve ilahiler söyleyen insanlarla dolmuştu. Gene yerel bir müzik grubu iman etti ve artık sadece ilahiler çalmaya başladılar. Ve yani ve en güzeli de şehirdeki suç oranı neredeyse sıfırlanmıştı. Tüm kiliseler yedi yirmi dört açık kalıyordu o zaman da. İnsanlar erken saatlerde ibadet etmek, işten önce gidiyorlardı, ibadet etmek, dua etmek için ve Tanrı'nın varlığının tadını çıkartmak için doğrudan ilk iş kiliseye gidiyorlardı. Ve, e, pazar günleri bile insanlar sabah altıda kiliselere gitmek için erkenden yollara çıkıyorlardı gene. Ve insanlar işte mezhep farkı gözetmeksizin her kiliseye gidiyorlardı. Tüm kiliseler dolup taşmıştı. Ve insanların tüm yapmak istedikleri şey dua etmek ve Tanrı'nın varlığını hissetmekti. İşte bu şekilde bütün toplum adeta alt üst olmuştu ve yeniden şekillenmişti. Kardeşler, Tanrı'nın çocukları dua ettiğinde göklerin kapakları açılır ve toplumlar alt üst olurlar. Dua, Tanrı'nın gücünü dünyaya getirmenin en etkili yoludur. Bugün biz de Galler'de olduğu gibi diz çöküp dua etmeye başlarsak Tanrı'nın ışığı hayatlarımızda görülecektir kardeşler. O zaman, e, gayretli olalım dua konusunda. Unutmayalım, Tanrı dualarımız aracılığıyla tarihin yönünü değiştirebilir, toplumları değiştirebilir. İşte Galler'de olan şey buydu. Tanrı Galler'i değiştirdi ve bir uyanışla bütün dünya tarihinde yeni bir sayfa açtı. Ve Ve çok güzel olan şey Tanrı'nın varlığı, Tanrı'nın görkemi Galler'i doldurdu. Yani bu, e, bu Tanrı'nın varlığı fiziksel olarak o günlerde deneyim edilebiliyordu. Bu Tanrı'nın varlığı ile ilgili çok ilginç bir hikaye okudum bir yerde. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İki kızıyla birlikte İngiltere'nin bir kentinden Galler'deki ruhun dökülüşünü, Tanrı'nın varlığını deneyimlemek için gece treniyle, e, gelen bir babanın hikayesi. E, bu baba ve kızları bu uyanış bölgesine giden trene biniyorlar. E, ve yani işte bu, yani bu arada o günlerde herkes o bölgeye akın akın gidiyorlardı ve bu ruhsal bereketi deneyim etmek istiyorlardı. Bu baba da kızlarını alıp gelmek istemişti ama trene binmeden önce gelmek istedikleri yere vardıklarını nasıl anlayacaklarını sordular. İşte o günlerde tabii ki yani bugünkü gibi navigasyon, G P S gibi şeyler yoktu. O zaman yani bilmiyorum belki okuma yazmaları da yoktu. Bir şekilde kondüktöre bunu sordular. Biz nasıl anlayacağız oraya vardığımızı diye. Görevli de onlara oraya vardıklarında bunu fiziksel olarak hissedebileceklerini söyledi. Yani gelmeleri gereken istasyona vardıklarında Tanrı'nın varlığını hissetmeye başlayacaklarını söyledi. Ve gerçekten de bu baba ve kızları oraya geldiğinde Tanrı'nın varlığını hissetmeye başladılar. Orada indiler ve yaklaşık üç kilometre kadar yürüdükten sonra gene aynı soruyu, e, sormaya başladılar. Yani o bu kiliseye nasıl geleceklerini, o gene bu kişi de aynı şeyi söyledi. Merak etmeyin, oraya vardığınızda Tanrı'nın varlığını öyle güçlü hissedeceksiniz ki o zaman oraya vardığınızı anlayacaksınız dediler. Düşünebiliyor musunuz? Tanrı'nın varlığı bir navigasyon gibi çalışıyordu o günlerde. Yani düşünecek olursanız mesela kilisenizin adresinizi, adresini vermiyorsunuz ve diyorsunuz ki mesela bizim kilisemiz Üsküdar'da, diyorum ki işte feribottan in, yürü yürü, ne zaman Tanrı'nın varlığını çok güçlü hisset-, hissetmeye başlarsın, işte kilise de orada diyorum. Yani gerçekten bu olağanüstü bir şey. Ama gerçekte kardeşler işte oradaki gibi Tanrı'nın varlığı böyle, e, fiziksel olarak hissedilebilir. Yani ben bunu deneyim ettim doğrusu kendi hayatımda. Yani Tanrı bir gün mesela bir kişi benim için dua ediyordu. Yani kutsal ruhun varlığıyla dolu bir zamandı. Böyle bir toplantıydı. Ve o kişi dua ederken san-, ta-, sanki tam başımın tepesinden böyle bütün vücuduma sanki on bin volt elektrik kadar güçlü bir akım içime girdi. Ve bu tamamen gerçekti. Yani böyle bir Mış gibi ya da öyle hissediyorum gibi değildi ama tamamen gerçekti ve fiziksel olarak deneyim edebiliyordum. Ve ya ve biz yani bize bu şaşırtıcı gelmemeli çünkü buna benzer bir şeyi biz kutsal kitapta da görüyoruz. Hem de Eski Antlaşma'da görüyoruz, değil mi? Nerede? Süleyman'ın tapınağının açılışı e, olayında, bu zamanda Süleyman'ın tapınağının açılışında e, dua edildiğinde Tanrı'nın varlığı, Süleyman dua ettiğinde Tanrı'nın varlığı tapınağı bir duman gibi, bir sis bulutu gibi doldurmuştu. Ve hatta yani kahinler etrafı göremiyorlardı. Bu yüzden görevlerini yerine getirememişlerdi ve insanlar orada da yere, yerlere düşüyorlardı. İşte Tanrı'nın varlığı Galler'i, o bölgeyi böyle doldurmuştu kardeşler. Bizler de Tanrı'nın varlığının evlerimizi, kiliselerimizi doldurmasını isteyelim. Düşünelim bir kere, Tanrı'nın varlığı böyle güçle aramızda olursa ne olur? Öncelikle tıpkı Galler'dekiler gibi hayattan gerçekten gerçek anlamda zevk almaya başlarız. Nefes almaya başlarız, fabrika ayarlarımıza döneriz kardeşler. İlk sevgimize döneriz. İşte böylece Galler uyanışında insanlar hayattaki gerçek keyfi keşfetmeye başlamışlardı ve bu keyif böyle herhangi bir şeye, mal, mülk, ne bileyim dünyadan, e, dünyadan aldığınız futbol gibi, alkol gibi herhangi bir keyfe hiç benzemiyordu. E, Tanrı'nın varlığının tadını çıkartmayı öğrenmeye başlamışlardı. O yüzden kiliseleri dolduruyorlardı. O yüzden her yerde Tanrı'nın varlığını e, hissettikleri her yerde onu övmek, onu yüceltmek istiyorlardı. Kardeşler, bizler de bu dünyada yaşarken gerçek doyum ve kalıcı tatmini dünyasal şeylerde arıyoruz bugün. Ama yanılıyoruz. Bizim canımızı doyuracak olan yalnızca ve yalnızca Tanrı'nın varlığında bulunur. Hayatın bizi oyalayan sesleri arasında Tanrı'nın varlığını aramayı ve onunla derin bir ilişki kurmayı önceliğimiz yapmalıyız. Evan Roberts'ın hayatı Tanrı'ya adanmış bir yaşamın ne kadar güçlü olabileceğinin bir kanıtıdır. Onun hikayesi dünyasal anlamda hiçbir yeteneği, hiçbir eğitimi ya da hiçbir gücü olmayan bir insanın sadece derin bir tutkuyla Tanrı'ya adanmış olmasıyla sadece ne kadar büyük işler yapabileceğini gösterir kardeşler. Evan'ın hayatı bize Tanrı'nın bizim eğitimimize, yeteneklerimize ya da toplumsal statümüze, hatta İnsanlarca garip birisi gibi gözükmemize bile bakmadığını hatırlatıyor. O zaman isterseniz şimdi bizlerin de böyle Evan Roberts gibi ve bu kardeşler gibi, bu uyanışçılar gibi tutku dolu bir yüreğe sahip olmamız için ve Tanrı'nın yüzünü daha çok arayan kişiler olabilmemiz için Tanrı'nın bizi güçlendirmesi, kutsal ruhuyla doldurması ve bizlere bu açlığı vermesi için şimdi Tanrımızın önüne gidelim. Sevgili Rabbimiz, senin önüne geliyoruz. Senin varlığını, Ya Rab, ben bugün daha derinden deneyim eden bir kişi olmak istiyorum. Tıpkı Evan Roberts gibi Ya Rab, yüreğimde senin için kutsal bir açlık olsun. Sana tutkuyla bağlı, senin sesine duyarlı biri olmak istiyorum Rab. Beni arındır, beni değiştir ve beni dönüştür bugün Ya Rab. Beni her türlü korkudan, şüpheden ve çekingenlikten kurtar. Kendimi yetersiz ya da değersiz hissettiğimde bana senin gözünden kim olduğumu göster Rab. Kutsal ruhunla beni doldur. Senin isteğini yerine getirebilmek için ihtiyacım olan gücü bana ver. Sadece bilgiyle değil, senin yaşayan ve diri varlığınla dolmak istiyorum. Senin ışığını bu dünyaya, ülkeme, çevreme, aileme, herkese göstermek istiyorum Ya Rab. Yansıtmak istiyorum. Senin sevgini ve gücünü taşıyan biri olmam için bana rehberlik et. Bugün buradayım Rab. İşte hayatım, işte yüreğim. Beni dilediğin gibi kullan. Beni İsa'nın adıyla kullan Ya Rab. Onun adını yüceltmek için bu ülkede ve binlerce, yüz binlerce canı cehennemin kapılarından çıkarıp senin egemenliğine döndürmek için, karanlıktan senin ışığına, hastalıktan senin şifana döndürmek için beni kullan Ya Rab. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.